Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Gamze Karta, bu da Öykü Karta. Bugün Öykü ile birlikte Metropol İstanbul AVM'de Sinematika'dayız. Türkiye'nin en renkli sinema salonuna geldik. Hazırsanız bugün ne yapıyoruz?
İleride yerde kayarlar.
Gece gizlice burada kalıp ne yapacağız? Yani tiplerimizden anlaşıldığı gibi Öykü'yü Barbie filmine almadılar. Ben de buna sinirlendim. Bugün gece gizlice sinemada kalacağız. Hadi o zaman videomuz başlasın arkadaşlar. Çabuk çabuk çabuk, kimse görmeden gelir misin? Öykü eğilir misin? Birine bakıp çıkacağız.
Anne baba filmi açmıyor.
Bir iki Öykü, bir iki. Işıkları kapattık. Barbie filmi başladı.
Yani şu an yaptığınız evet bir suç.
Karamela sepeti terazi lastik.
Arkadaşlar sinemaya geldik. Aşırı güzel. Bu arada girer girmez şuraya bakar mısınız? Rengarenk, gerçekten dedikleri kadar var. Barbie kutusu. Barbie filmine gideceğiz. Barbie kutusuna koşalım mı?
Anne bir şey göstereceğim anne.
Arkadaşlar Barbie gibi olmuş muyum?
Yok anne. Bir şey göstereceğim.
Efendim? Barbie olmak istemeyen bir Barbie var burada efendim.
Yanıma da.
Gelin. Ne gösterecek?
Niye kapımı?
Gelin gelin gelin. Bunlar ne? Ninja kaplumbağalar. Nereye gidiyorsun? Poz ver. Orada poz ver. Ninja gibi. Hadi ninja olalım biz de. Ekran alın. Çok tatlı olduk. Değil mi? Arkadaşlar içeri girerken bir yer gördüm. Burası yavaş yavaş sanırım kapanıyor. Orası da kapalıydı. Kimse yoktu. Limonata falan vardı. Gidip böyle gizli gizli aşıralım mı? Bence yapalım, hadi gelin. Burada çok güzel yiyecekler, içecekler var ve başında kimse yok. Öykü oradan giriliyor bence de, gelin. Çaktırmadan girmemiz lazım. Kimse bakmıyor değil mi? Çabuk çabuk çabuk, kimse görmeden gelir misin? Biri görürse. Gel Öykü gel. Buradan nereye gidiyor? Koridor burası. AVM koridoru. Bence burası. Sizce? Kapkaranlık, gelin. Ben korkuyorum ya içeride birisi varsa yakalanırsak. Flash açman lazım, evet. Öykü çok korkunç ama değer. Limonata için değer. Gel.
Anne ışıklar.
Limonata alacağız. Gel.
Nerede?
Işıkları bence açmayalım. Bence yakalanırız. Geldik arkadaşlar, burasıymış. Doğru yere geldik. Gelin. <gasps> Arkadaşlar dışarıda insanlar var. Öykü eğilir misin? Eğil. Bizi görecekler. Öykü'nün eğilmesine de gerek yok.
Ben küçüğüm ya. Ben küçüğüm ya.
Sen küçüksün. Seni görmezler zaten. Gelin. Limonata alacağız. Gel.
Tamam. Anne ben bardağı. Anne bana beyaz bardak var.
Anneciğim ses yapmamam lazım. Yakalanırsak çok üzülürüm. Gel limonata alacağız. Neye basıp alınıyor?
Anne dener misin?
Geldim, geldim. Öykü, kimse bakmıyor değil mi? Limonatamızı aldık, sıra mısırı gizli gizli almadı arkadaşlar. Bugün her şeyi bedavaya getirmemiz lazım. Sinema bileti falan da almayacağız. Bildiğiniz sinema salonundayız ve gizlice tüm sinema salonlarına girip en sonunda Barbie filmini izleyeceğiz.
Mısır. Anne.
Bu arada video sakın ilerletmeyin çünkü sinemada...
Anne, anne. Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Hadi mısırımızı alalım.
Hadi mısır alalım.
Hadi.
Dediğim gibi video ilerletmeyin. Filmimizi kendimiz açacağız. Barbie izleyeceğiz. Bugün Barbie gibi giyindik. Çabuk git gel eğilerek.
Mısır.
Yakalanma çabuk. Eğil, eğil, eğil. Limonatalarımızı aldık arkadaşlar. Görev başarıyla tamamlandı. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu saatte limonata satılmıyor. Burası kapalı. İnsanlar işkillenir mi? Onlar alamıyorsa biz de görecekler. Öykü gel. Şimdi iş sinema salonuna girmekte.
Anne, anne.
Gidelim ve filmleri görelim.
Anne.
Yanımda yürü her zaman. Al.
Anne, anne bu açık, onu dilerim.
Nasıl biz şey alacağız? Mısır nasıl alacağız gizli gizli? Hala çalışanlar var. Onların arkalarından girip onlar çalışıyorken gizli gizli dolduralım mı pakete? Bence yapabiliriz. Çünkü her şeyi bugün bedavaya getirmek istiyorum. Sence yapabilir miyiz? Çalışan varken sen gir.
Hayır.
Sen gir pakete doldur kaç, tamam mı?
Hayır, ben yapamam. Yapamam, yapamam.
Hadi gel. Bence yaparız, gel. Ben bunları bir yere koyacağım.
Biz yapamam.
Arkadaşlar deneyeceğim almayı ama büyük kalbim de küt küt atıyor. Çünkü bakar mısınız kalabalık sıra var. Adam çalışırken arkasından mısır alabilir miyim bilmiyorum. Öykü sence?
Anne para ya.
Bence de ben buna para... Bunları bedavaya aldık zaten. Mısır'a para verelim, ne olacak ya, hadi gelin. Çünkü her şeyi bugün bedavaya getirmek istiyorum. Mısırlarımızı aldığımıza göre artık bir tane filme girmeye başlayalım mı? Ama gizli girmeye çalışacağız. Sence girebilir miyiz?
Evet.
Hadi o zaman gelin. Bu arada sakın ilerletmeyin. En son Barbie filmini kendi kendimize açacağız. Herkes gittikten sonra burada yine kalacağız arkadaşlar. Ama öncesinde salonların hepsine tek tek girip tüm filmleri izleyeceğiz. İnşallah yakalanmayız. Çok korkuyorum. Ne diyeceğim adama? Çünkü biletimiz yok şu anda. Bilet almadık. Gel hadi gidelim. Arkadaşlar görevli orada. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Yani bilet olmadan girdirmiyor. Bir yalan uyduracağım. Anlık anlık izleyin, bir yalan uyduracağım. Gel Öykücüğüm. Hoş geldiniz. Merhaba. Ne rica Biz konuştuk zaten, birine bakıp çıkacağız. Arkadaş içerideydi. Ben birine bakıp çıkacağız. Ya aşkım niye çekiyorsun, o adam oradayken niye çekiyor? Kalbim küt küt atıyor. Adam almayacak, nasıl kalsın içeriye. Hangisine girelim? En sondakine girelim. Öykü gel. En sondakine girelim arkadaşlar. Koş koş koş, sinemaya koş. Bu arada normalde Öykü'nün girmesi yasak arkadaşlar. Ama birisine bakıp çıkacağız dedik. Arkadaşlar VIP salona geldik. Saat kaçta? 22'de film başlıyormuş. Bir var mı hiç bilmiyorum. Gel. Gel. Çok heyecanlıyım. Bak ses yapma ve sakın biletimiz olmadığını çaktırma, gel. Sessiz git. Sessiz. Film yok, film yok, ses yok. Kimse yok. Öykü kimse yok değil mi? Kimse yok arkadaşlar. Oley. İstediğimize en üste gidelim mi? Bence böyle oturalım, gel. Gel gel böyle oturalım. Film başlayınca izleriz.
Anne.
Arkadaşlar kaçtık oradaki adamdan. Mecbur böyle herkes boşalana kadar burada saklanmamız lazım. Saate bakalım.
Anne.
Saat daha 30 dakika var. 30 dakika ne yapacağız?
Anne. Anne.
Bekleyeceğiz mi burada?
Anne. Anne. Anne.
Arkadaşlar koltuklar çok güzel değil mi? Bakar mısınız? Kocaman salon bizim ve hiç kimse yok şu an burada. Ve bakar mısınız?
Benim limonum.
VIP aşırı güzel. Bir şey söyleyeceğim, çok tatlı burası.
Ne?
Limonata, hadi mısır Yiyelim, limonata içelim. Hiç kimse yok ne güzel salonda. Otur otur otur. Şarjım yok. İnşallah power aldım. Kablom var ama power'ım yanımda mı? Power'ım yok Öykü.
Koltukta var galiba.
Şaka. Koltukta nasıl? Arkadaşlar sinema izlerken koltukta şarj etme yeri var. Oha. Çok iyi değil mi? Başka ne var? Aha çok iyi. Düşünsene masajlı koltuk olduğunu. Masajlı koltuk mu sizce, yorumlara yazar mısınız?
Anne ben sen...
Arkadaşlar sanırım hareket. Masaj değil. Sizce hareket ediyor. İleri geri hareket ediyor. Kendinize göre hareket ediyor. Bir dakika yatıyor sanırım. Yatak oluyor. Yatarak film izlemek mi? Oha, ben burada barbie izlemek istiyorum. Ve telefonumu da şarj edebiliyorum. Hadi mısır gelin biraz uzanalım ya. Bizi kimse bulamaz burada zaten.
Hayır o benim mısır ama.
Zaten 20 dakika sonra film başlayacakmış.
Anne ben çok da ama hadi başka koltuklara falan oturalım.
Gidelim mi başka salonlara?
Başka salonlara gidelim mi?
Sizce burada mı kalalım? Daha 30 dakikamız var. Birazcık burada dinlenelim, sonra gidelim başka salonlara da bakalım. Daha 30 dakika sonra başlayacak.
Ay.
Karamela sepeti terazi lastik.
Hadi mısır yerimizi bitirelim ya.
Hadi mısırlarımızı bitirelim, sonra da başka salona gidelim arkadaşlar. Ben bundan sıkıldım. Burada bir şey yok ya. Daha başlamasına 20 dakika var. Arkadaşlar bu odadan çıkıyor. Etrafta da görevli falan yok Allah'tan ama bilet olmadığını anlamazlar. Sadece odaya girişte sıkıntı. Hadi gelin başka odaları gezelim.
Anne.
Gel Öykü gel. Ya başka odalara girme gel. Ya gel, yakalanacağız. Bakar mısınız? Çok güzel bir yer, gelin. Çok tatlı Öykü gel. Burada oturalım biraz gel.
Anne yok artık gelmiyorum ben.
Burada kimse yok arkadaşlar. Bir de şu koltuklarda oturalım, çok güzel gel. Bakar mısınız? Çok tatlı bir yer. Allah'tan kimse yok. Çağdan herkes gitti mi? Gelin bakalım. Hala çalışanlar var. Çalışanlar azalır mı saat geçtikçe? Yani 10'da falan kapanıyor mudur acaba? Baksanıza. Öykü ne yaptın? Ay Öykü ne yaptın ya? Çabuk topla, bir yakalanacağız. Şimdi senin yüzünden birileri gelecek, sonra bizi yakalayacaklar ya. Çabuk topla ya. Gizli gizli sinemaya girdik. Sen mısırları döküyorsun. Görevli gelecek, temizlik görevlisi. Biletiniz var mı diye soracak, sonra bizi atacaklar.
Anne ben dökmedim. Adamlar döktü.
Adamlar mı yanında vardı? Yalan söylüyor. Hep böyle yapıyor. Hep birilerinin üstüne atıyor. Bir şey söyleyeceğim. Bu kapı böyle rengarenk ya. Benim bir dikkatimi çekti. Sanki farklı bir odaymış gibi. Diğerlerinin hepsi simsiyah baksanıza. Diğerlerinin kapıları siyah. Bu rengarenk. Bunda kesin bir şey var. Gelin. Ama inşallah içeride kimse yoktur. Kimse yok, kimse yok. Gel. Arkadaşlar bu salon çok güzel ya. İnşallah kimse gelmez. Böyle bir 15-20 dakika falan burada bir oturalım. Yakalanmayalım çünkü dışarıda sürekli görevliler geçiyor. Böyle sinema kapandıktan sonra en son kendim, çünkü içeride hala çalışanlar olabilir. O yüzden böyle saklanıyoruz, salon salon geziyoruz bizi yakalamasınlar diye. En son Barbie filmini kendim gidip açacağım.
Anne. Anne baba filmi açamıyor.
Barbie filmi şimdi gidersem belki çalışanlar vardır diye korkuyorum. Sinema kapanınca gece kalacağız. Şimdi kaçıyoruz insanlardan. Çünkü burada kalmamız lazım. Bir şekilde saklanacak yer bulmamız lazım kendimize.
Aa.
Keşke birden film başlasa izlesek arkadaşlar. Biri gel, biri gel.
Ne yapıyorsunuz burada?
Merhaba.
Merhaba.
Film izliyorduk, bitti, çıkacağız.
Tamam, film biteli bayağı bir olmuştu ama biletinizi görme şansım var mı acaba?
Evet ya çocuk bilet attım ya, çöpe attım bileti.
Biletinizi görmem gerekiyor normalde ama beyefendi siz neyi çekiyordunuz acaba?
Bileti çöpe attım.
Ya biz vlog çekiyorduk normalde bugün de, kusura bakmayın.
YouTube fenomeniyim.
Ne yapayım?
Ha, sizi dışarı alabilir miyim?
Tamam Öykü çabuk Öykü gel. Kusura bakmayın.
Ha ben çekiyorum ama sorun yok değil mi?
Yok, bir problem yok.
Bileti çöpe atmıştım, o yüzden gösteremedim. Kusura bakmayın.
Tamam.
Gel çabuk, kaç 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 kaç, yakalandık, kaç. Yakalandık ya. Arkadaşlar ben bu salona girmek istiyorum. Beni aşırı çekti. Çünkü orada yakalandık. Burada saklanacağız. Bir şey. İnşallah insanlar yoktur içeride.
Sayın izleyici, öncelikle selamlar, teşekkürler. Geldin 2 dakika video izliyorsun da bu %57.3 ne ya? Bu açmışsın hesabı şurada, bu ücretsiz ya, bu butona tıklayınca da bir şey olmuyor ki. İnternet bile gitmiyor butonda ya. 001 megabayt gitsin, 1 kilobayt gitsin ya. Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu.
Anne anne.
Açıldı. Gel.
Anne.
Film var içeride. Gelin film izleyelim. Filme bakın.
Ben bunu sevmiyorum.
VIP gel gel, en öne oturalım gel. Arkadaşlar içeride insanlar film izliyor, kaçalım.
Diyorum.
Arkadaşlar burada film vardı. Bence boş bir salon bulalım. Kendi filmimizi kendimiz açalım. Burada insanlar vardı, kaçın. Arkadaşlar yeni bir sinema arıyoruz. Herkes gitti bence zaten ama gece yani böyle birkaç kişi kaldı. Film var, film var. Kaç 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 kaç. Burası dolu. Şurada bir salon daha var. Burası boş mudur? Gel. Film yok. Gel. Kapıyı kapatıyorum yakalanmamak için. Kapattım. Kimse yok değil mi? Bir dakika, ses yapma. Biri oturuyor olabilir. Kimse yok. Buraya ne yapmışlar? Gelin, gelin yukarı gidelim. Arkadaşlar lütfen, lütfen sinemayı böyle kullanmayın. Her yeri dağıtmışsınız.
Anne.
Ne yapıyorsun?
Anne.
Arkadaşlar sinema salonunda Öykü şu an tek başına. Hadi gelin oturalım şöyle. Burada artık kendi Barbie filmimizi izlemenin zamanı geldi. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Neden Barbie filmine çocukları almıyorsunuz? Daha önce Öykü ile gitmiştik. 24 saat Barbie oldum videosunu izleyenler vardır. Öykü'yü almadılar diye Öykü'yü eve bırakmak zorunda kaldım. Bugün sırf çocuklar için, kızım için, kızımın öcünü almak için buraya geldim. Barbie filmini izleyeceğiz işte. Barbie yani izleyeceğiz. O zaman oraya gidelim.
Anne. Anne.
Sinema...
Anne. Anne.
Neydi orası?
Anne bir şey soracağım. Bak burada size var.
Aa, burada da priz var arkadaşlar. Oley, telefonumu da şarj edebileceğim. Oraya da nasıl gideceğimize bakalım gelin. Çünkü oradan filmi açmamız gerekiyor. Salon boş. Sinema salonu da boş. Bence büyük ihtimalle kapatıp gidecekler birazdan. Filmi açalım. Rahat rahat izleyelim filmi. Hadi gel artık filmi açalım. Gidelim filmimizi açalım. Barbie açacağız arkadaşlar. Ya ben çok heyecanlıyım. Barbie izlemek istiyorum. Koş koş. Sizce açabileceğiz mi? Bulabileceğiz mi? Nerededir ki yeri? Şu arkadaymış bak. Oradan açılıyor. Oraya çıkmaya çalışacağım.
Oradan tırmanabilir misin oraya?
Oradan tırmanabilir miyim? Gelin bakalım. Bence oradan da atlayabilirim ha. Öykü bir dakika gel. Öykü gel. Belki buradan atlarım. Sen burada bekle, açıp geleceğim eğer atlanıyorsa. Bekle beni. Öykü. Arkadaşlar burası cam ya, açık sandım ya. Üst katta arkadaşlar. Buraya üst kattan çıkacağız. Filmi açıp hemen gelmemiz lazım. Gelin. Öykü koş, filmi açmamız lazım. Girilmiyor. Orası boş sandım. Cam varmış arada.
Arkadaşlar beni yakaladılar. Bir şey söyleyeceğim. Gece gizlice burada kalıyorum. Çaktırmayın, tamam mı? Bir de bir şey söyleyeceğim. Sinema salonu kapandı. Kimse kalmadı. Siz ne yapıyorsunuz? Sinema. Nasıl girdiniz?
Filmden çıktık, eve gidiyoruz.
Tamam, görüşürüz. Ben de gizlice burada kalıyorum.
Görüşürüz.
Çaktırmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Kaçalım çabuk. Biz şeye gidecektik. Film açacaktık. Öykü içeri geri girdi odaya. Öykü gelsene. Arkadaşlar makine dairesine gidiyoruz şu anda. Orada böyle tüm şeyleri var. Filmleri açtıkları yerler var. Daha önce bir arkadaşım çalışıyordu, anlatmıştı.
Ha!
Şimdi oraya girmeye çalışacağım. İnşallah görevli yoktur çünkü kapandı yani. İnsanlar yok normalde. Gidiyor herkes, şu an filmden çıktı. Çok korkuyorum ben. Kalbim küt küt atıyor. Geldik. Gel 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 gel. Geldik geldik. Arkadaşlar sanırım bulduk. Orada bir tane sinema odasının var ama o bizim oda değil. Bizim oda bu taraftaydı. Hatırlıyorum, gel. Bizim odanınkini açmamız lazım. Bizimki salon 3'tü. Gelin arkadaşlar, kimse yok değil mi? Görevlilerin hepsi gitmiş sanırım. Koş koş koş. Koş Öykü, koş koş koş. Filmimizi açalım. Barbie açalım. İnşallah açabiliriz. Sizce açabileceğiz mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Koş. Bakayım ama bizim salon mu? Burası evet, bak dağıtmışlar bizim salon. Bakın turuncu koltuk vardı, hatırlıyorum. Arkadaşlar makine dairesindeyiz. Şuna bakar mısınız? Şu an resmen bu şu anda ne istesem onu açarım. İstediğim filmi açabilirim. Havalı değil mi bu işi yapmak ya? Bir sürü tuşlar var. Nasıl açılıyordur? Bir şeye basınca şu an orada filmler yansıyacak.
Anne.
Play var, sayılar falan var ama sizce yorumlara yazar mısınız? Şu an neye basmam gerekiyor hiç bilmiyorum ama bir şeye bastığımda film orada oynayacak.
Anne.
Öykü çık çık çık, Öykü açmak istiyor. Buradaki tüm tuşlara bas. Birine bastığında Barbie filmi oynayacak. İnşallah Barbie oynar bu arada. En son hangi filmi açtılarsa o oynayacak.
Hangisini?
Bas hepsine bas.
Anne.
Bire bas, ikiye bas. Hiçbir şey olmuyor. Sıra ışıkları kapattık. Öykü başladı. Öykü! Öykü başladı. İnanamıyorum. Çabuk salona. Salona Öykü kimse fark etmeden koş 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 koş. Filmi başlattık. Koşun. İnanamıyorum. Bekle kız, düşersin. Dur. Arkadaşlar 3 3 3 3'e koş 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 koş. 3 numaralıya koş çabuk. Kapıyı kapatalım. Çabuk gir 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 gir. Koş Öykü koş. Barbie filmi başladı. Kapıyı kapattım. Koş. Koşun arkadaşlar. Salon bizim, her şey bizim. Barbie filmini tek izleyeceğiz. Hadi oynayalım. Barbie'yi burada izliyoruz arkadaşlar. Hadi o zaman başlasın film. Keyif yapalım. Film kapandı. Film niye kapandı? Film.
Hanımefendi,
Merhaba.
bu saatte ne işiniz vardı? Siz neyi çekiyorsunuz?
Yani video çekiyorduk ya.
Yani bu saatte burada olmamanız gerekiyor ama.
Barbie filmini çok izlemek istiyorduk o yüzden aslında.
Yani şu an yaptığınız evet bir suç. Yani daha önce de uyarmıştım sizi.
Evet.
Yetkilileri çağırmam gerekiyor.
Eşyalarımı alayım tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar yakalandık. Bu hale Barbie kutusuna gidiyor. Gidelim, yakalandık ya. En son bizi gerçekten bir daha buraya almayacaklar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Sizin için neler yaptım? Daha doğrusu kızım için neler yaptım. Çünkü bugün Öykü'yü filmi almadıkları için Barbie izletmek istedim. Bu arada bayağı sonuna kadar izledik. En sonunda yakalandık. Allah'tan videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Biz sinematik yönetiminden izin almıştık. Siz sakın böyle bir şey denemeyin. Çünkü normalde 13 yaş altı giriş yasak. Yani ben bugün Öykü'yü birazcık gizlice sokmuş olabilirim ama yönetimden izin almıştım. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.